Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yirmi dört otuz Haziran haftasındaki göksel etkileri yorumlayacağız ve bu göksel etkilerin burcunuza yapabileceği etkilerden, enerjilerden bahsedeceğiz. Bu hafta iki önemli gezegen, jenerasyon gezegenlerinden Satürn ve Neptün retroya başlayacak. Bu geri hareketiyle birlikte sizlerde nasıl etkiler getirecek bunları detaylı bir şekilde paylaşacağım. Detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz, doğum haritanızın analizinde yaşamınızdaki zorlukların, tıkanıklıkların nedenleri, bireysel haritanızdaki hangi etkilerden kaynaklandığını öğrenmek, ne kadar süreceğini ve nasıl kurtulabileceğinizi öğrenmek ve danışmanlık almak isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Şimdiden ilgi ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, hemen detaylara geçelim. Öncelikle bu haftayı, yani yirmi dört otuz Haziran haftasını genel olarak gün gün değerlendirmek istiyorum. Daha sonrasında da burcunuzun alacağı etkilere, detaylara geçmek istiyorum. Satürn ve Neptün retrosunda hangi konulardan yoğun etki alacaksınız, nelere dikkat etmelisiniz? Tüm bunlardan detaylı bir şekilde de bahsedeceğim. yirmi dört Haziran'da yani pazartesi günü Ay Kova burcundayken haftaya giriş yapacağız. Sosyal olmak, sosyalleşmek, planlarımıza alternatif farklı çıkış yolları aramak, sabit fikirli olmak ama özgürlükçü, asi, çılgın fikirli olarak bu duygularla haftaya giriş yapacağız. Salı günü ise Ay-Mars karesini görüyoruz. Sert bir açı gibi görünse de aslında Ay Kova burcunda olduğu için özgürleşmek adına verilen mücadeleyi gösterir. Evet, hangi konularda olursa olsun özel hayatımızda, belki sağlığımız ile ilgili konularda sıkışıklıklarımız var. Belki iş hayatında, belki finansal konularda, belki sosyal çevremizle ilgili sıkıntılarımız var. Ne olursa olsun e, özgürleşmek, sıkıntılardan kurtulmak, boğulduğumuz, bunaldığımız noktalardan çıkış yolları arayabilmek için güca-, mücadele gücümüzü, gücümüzü tam olarak ortaya koyduğumuz, e, durumları ifade eder. Çarşamba günü ise Merkür-Satürn üçgenini görüyoruz. Aynı zamanda çarşamba günü Satürn retrosuna başlayacak. Olgun kişilerden destek almak, fikirlerini almak iyi gelecek. Devlet dairesi, devlet veya kamu sektöründen işlerimizin daha olumlu gideceği konusunda, e, ılımlı açılın olduğunu görüyoruz. Yani herhangi bir imza, evrak konusunda bir sıkışıklığımız varsa burada daha olumlu etkiler getirecektir. Satürn de çarşamba günü retroya başlayacak. Videonun ilerleyen dakikalarında hangi konularda etkiler alacaksınız bunları detaylı bir şekilde paylaşacağım.
yirmi yedi Haziran'a geldiğimizde Ay-Merkür üçgen açısını görüyoruz. Burada aslında yine ılımlı ve özgürleşmek adına verilen savaşı gösteriyor. Yani farkındalığımız artmış, biraz daha kendimiz olmak adına, farklı çıkış yolları bulmak adına neler yapabileceğimizi göstereceğiz. Duygusal ve kararlı işlere imzalar atılacak, konuşmalar yapılacak. Cuma günü Merkür-Şiron karesi var. Burada aldığımız yaralar, incindiğimiz konularla yüzleşmeler olacak. Zor da olsa konuşacağız. Bizi inciten kişilerle veya konularla yüzleşmeler olacak. Yaptıklarında, söylediklerinde nelere incindiğimizi yüzlerine söyleyebileceğiz. Ya da bunlarla ilgili bir fikir yürütme durumları, yara aldığımız konuları sarmak istediğimiz çabalarımızı gösteriyor. Yani hangi konulardan incindik ve yara aldıysak artık bu konuları açmak istemiyoruz, evet, ama bu konularla bir yüzleşme zor da olsa bu yaraları sarmak adına bir girişimlerde bulunacağız. Hafta sonuna geldiğimizde ise Neptün retroya başlayacak ve Neptün retrosundan alacağımız etkileri de detaylı bir şekilde şimdi paylaşmak istiyorum. Evet, haftanın burcunuza olacak etkilerine iki retromuz var. İki gezegenimiz, ağır gezegen yani jenerasyon gezegenlerden Satürn ve Neptün'ün e, retrosundan, geri hareketinden bahsetmiştik. Bunların etkileri neler olacak? Şimdi buna değinmek istiyorum. yirmi altı Haziran'a geçtiğimizde Satürn artık retroya başlayacak ama duraklamaya girecek bir müddet. Bu duraklamada kalmasıyla birlikte Satürn sınavlarımız, disiplinli olmak, olgunlaşmak, sorumluluk almayı ifade eder. Bu konularda bir müddet bir tıkanıklık yaşatma durumları söz konusu olabilir. yirmi dokuz Haziran'da da Neptün artık retroya başlayacak ama o da duraklamaya girecek. Aynı alanlarda olacaklar, aynı etkilerde olacaklar. Neptün burada hayallerimizi, bazı şeyleri net görememe durumlarını, buzlu camla bakmak e, ya da buzlu gözlükle bakmak gibi etkiler verir. Gerçeği göremediğimiz durumları ifade eder Neptün. İşte nerelerde bunları yaşadık, nerelerde gerçeği göremedik, hayal kırıklığına uğradık. Bunları daha net görmemizi sağlayacak ama bu duraklama döneminde biraz bazı konularda e, bu hayallere doğru yine koşma etkileri, sorumluluk almada tıkanıklık dönemleri kısa bir süreliğine yaşatabilir Haziran'ın son günlerinde. Hayal ettiklerimize ulaşmak adına kaçırılan fırsatlar, yeniden şanslar yakalanabilecek bir döneme giriş yapıyoruz demektir. iki Temmuz'la birlikte Ee, burada bir retro başlayacak her ikisi için de, hem Satürn hem Neptün ve iki Temmuz'dan itibaren de kaçırılmış fırsatlar, nerelerde hatalar yaptık, nerelerde sorumluluklar alamadık, nerelerde bir disipline olamadık, bazı şeyleri düzeltemedik, hatalar yaptık. Bunları daha net görmemizi sağlayacak ve önümüze şanslar, fırsatlar tekrar tekrar getirecek, tekrar bir kez daha deneme fırsatı yaşatacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Yeni hafta yeni göksel etkileri yorumlamada tekrar karşınızda olacağım. Videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.